Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyoruz bugün Eylül?
Oyun oynuyoruz bir tane.
Evet arkadaşlar ben Sinan Anarat. Bugün sizlere dış ses olarak buradan destek veriyorum. Bir oyun oynuyoruz. Eylül ve Sinem oyun oynayacaklar. Ve oyunumuzun amacı nedir Eylül Hanım oyunumuzun amacı?
En çok parayı toplayan kazanır.
Oo çok güzel bir amaç ve çok güzel bir oyun. Ve halası e, kendinizden ufacık bir söz eder misiniz?
Merhaba arkadaşlar. Beni daha önce cezalı oyunlardan hatırlıyor olabilirsiniz. Ben bugün para kazanmaya <laughs> geldim.
Oo. O zaman üçten geriye doğru sayıyorum. Taş kağıt makasla mı başlayacaksınız yoksa?
Küçükten büyüğe doğru.
Küçük, hep küçükten büyüğe doğru başlıyoruz bu aralar ama bilmiyorum. O zaman üçten geriye doğru başlıyorum ve Eylül Hanım başlıyorlar.
Hadi bakalım.
Üç, iki, bir ve oyun başlasın. Oo Eylül 10 lirayla başladı.
Direkt 10 lira.
Evet 10 lirayla başladık.
Eylül 10 lirayla başladı. Oyun devam ediyor.
Bana bana atış açısı vermen lazım. Bak hile var.
Oyun Oyun devam ediyor. Evet Sinem, Sinem, Sinem sallıyor başa.
Aa!
Eylül'den güzel bir atış daha geldi ama olmadı.
Eylül.
Sinem'den bir atış geliyor olmuyor.
Aa!
Eylül atamadı.
Baş.
Oo.
Gitmiyor buradan ileri top.
Nasıl 20 lira?
Hadi bakalım. Vay!
Eylül.
Aa!
Ya niye gitmiyor?
Çok heyecanlıydı ama kaçtı. Sinem neler yapıyorsun Sinem?
10 lirayla bitireceğim herhalde.
Sinem 200 lirayı aldı.
Evet.
200 lirayı aldı Sinem. Evet sıra Eylül'de. Eylül, Eylül. Ah Sinem almazsa Eylül alıyormuş. Bu bir, bu bir böyle nasıl anlatayım?
İfadesini gör.
Bu, bu üzülmek için çok büyük bir sebep.
Bir tane daha var aşkım üzülme. Geliyor.
Ya!
Aa, Sinem 100 lirayı da alıyor. Sinem 100 lirayı da alıyor. Eylül ne yapacak? 10 lirayla sakız bile alamazsın.
Ya şu topları alın bari.
10 lirayla sakız bile alamazsın.
Şu topları alın.
Bu ne olacak böyle Eylül?
Alın diyorum şu topları.
Aşkım orası artık önemli değil.
Tamam ben dış ses olarak aldım bu topları.
Sen diğerini, sen diğerlerine odaklan.
Aa, Eylül sakız parasını kaçırdı.
Aa! Ben çok korkuyorum bu 200'de kalırsa diye. <laughs> Eylül.
Evet, çok heyecanlı. Aa, çok heyecanlı. Eylül birazcık odaklanman gerekiyor.
Güm güm. Güm güm. Hazır mısın? Geliyor Eylül.
Aa, Çok çok evet evet
Aa!
Ya!
hayır. Hayır ya bu kadar da olmaz ama.
Hazır mısın? 200 alırsam ne hissedeceksin?
Den den
Kötü.
Kötü.
den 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 den.
Ben yüzünü almışım.
Ah, çok yakındı.
Çok korkuyorum.
Alın şunu.
İnanılmaz yakındı. Eylül'den şahane bir atış geliyor.
Oo.
Güzel atıyorum ama gelmiyor ya. Durmuyor top.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Eylül sadece sana 50 lira ve 20 lira kaldı. Eylül buna inanabiliyor musun? Eylül ah onu da alamadı.
Aa.
Evet, evet çok heyecanlı.
Olmuyor.
Çok heyecanlı. <laughs> Çok heyecanlı. Hayır.
Niye aklını alamıyor?
Babaanneden bir yorum geldi. Evet, evet çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, Eylül sakızın bir tarafında aldı.
Ne dalga geçiyorsun lan?
Oh. Ya ben kıyamıyorum.
Nasıl dalga?
Geliyor. Eylül hazır mısın? Oo.
Eylül şuradan 50 liraya bir atış da ben yapayım ya.
Hayır.
Bir tane de ben yapayım ya.
Hayır.
Şuradan bir bak şöyle.
Geliyor. Bak. Oo, hazır mısın Eylül? Bu sefer alacağım onu. Aa.
Eylül, Eylül atıyor.
Aa.
Hayır. Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Aa.
Hayır.
Aa.
Nine. Evet, hayır ya.
Aa.
Oradaki yüzü almasaydınız ya.
Vallahi bu kızın 200'lerini hep aldınız arkadaş.
Oradaki 200'deyiz hala.
A few moments later.
Oradaki 200'ü aa ben aldım. <laughs> Aa ya bu 50'de ne var? 50'de duramıyoruz.
No. Çok güzel. Ah be.
Ah be.
Çok güzel.
Oradaki var ya yüzü de almış. Yüzü de almış.
Aha gitti top.
Eylül. Uh-oh.
Eylül inanarak atman lazım.
Aa!
İnanıyorum kendime.
İnanman lazım Eylül.
Yüze değil elliye inanıyorum.
50'ye inanıyorum.
100 lira, 100 liraya kaptırdı havasını ondan sonra hep 100 atıyor.
Ah.
3 tur 100 hatta.
Çok eğleniyorum. Oh! Eylül son topum.
Ben de son
ben size top toplayayım kızlar.
Kazan kazan. Kazanıyoruz. Hazır mısın? Kazanayım mı?
Hayır.
Beni desteklemiyor musun?
Yüz, 200 aldığın için.
Ya ne yapıyorsun?
Gözlerine.
Topları oraya atmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Ah be gitmedi Eylül. Oh.
Abi bir dur ya. Resmen taşlanıyoruz. Eylül yavaş atma ya. Geliyor.
Three weeks later.
Ben de dış ses olarak ben atabilir miyim?
Hayır.
Dış ses açsın bir tane bir
Hadi.
Hayır.
dakika.
Ah, o benim rengim olduğu için benim aldım.
Tamam okey.
Hadi bakalım.
Ben aldım sayılır.
Evet çek. İğrencim. Hadi be.
Yüz tabağı doldu bu arada.
Yemin ediyorum var ya 10 tane yüz koysak satmışım size.
Ah.
Olmuyor lan.
Abi bu çok zor. Hadi. O o.
50 lira gitmeyeceğim diyordu. Bizimkiler 50 liraya alacağım diyordu.
Yüzük. Yeah!
Aha onu da mı halam aldı? Eylül halan. Aman bir hesap yapalım kim kaç para kazanmış bakalım.
Otuz.
Çok hızlı oldu. Say benimkileri.
Yüz elli.
350. Oha yani 550. O zaman kapanışı yapalım Eylül Hanım. Bugün de hezimetle bitti galiba.
Bugün de kaybedenler kulübüne yazdırdık Eylül'ü ama olsun. Oyunlar devam ediyor, eğlence devam ediyor.
Otuz lira.
Onun havası, onun havası sadece babasına geçiyor bu arada.
Aşkım ne alacaksın bakkaldan 30 liraya? Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Eylül.
Bye bye.